Sarı nokta hastalığı tıp dilinde makula dejenerasyonu, yani gözdeki merkezi görmeden sorumlu olan makula bölgesinin bozulmasıdır. Bu hastalık genellikle ileri yaşlarda ortaya çıktığı için yaşa bağlı makula dejenerasyonu olarak da adlandırılabilir. Sarı nokta hastalığının iki ana çeşidi vardır. Bunlardan bir tanesi kuru tip makula dejenerasyonu dediğimiz rahatsızlıktır. Hastaların %85-90'da görülen en yaygın türüdür. Makuladaki hücreler yavaş yavaş hasar görür ve işlevini kaybeder. Retina altında drusen adı verilen sarımsı birikintiler oluşur. Bunlar görme kaybı genellikle yavaş ilerler. Erken evrelerde merkezi görme bozulması da ilerleyen evrelerde merkezi görme kaybı arttırılabilir. Belirtileri ise genellikle bulanık görme, okuma ve ince detayları görmede zorluk, merkezi görmenin yavaşça bozulması. İkinci tipte ise yaş tip dediğimiz makula dejenerasyonu daha nadir, yani %10 ile 15 arasında görülen bir hastalıktır. Ancak daha ciddi bir türüdür bana göre. Retina altındaki anormal damarlar büyür ve bu damarlar kan veya sıvı sızdırabilir. Merkezi görme hızla bozulur. Tedavi edilmediğinde ciddi görme kaybına, körlüğe kadar yol açar. Belirtileri ise merkezi görmede ani kayıp, çizgilerin dalgalı görünmesi, metamorfopsi dediğimiz renklerde solukluk, diğer alt türler ve özel durumlarda ise genellikle juvenil makula dejenerasyonu vardır. Bu da genetik bir türdür ve genç yaşta ortaya çıkar. Örneğin Stargardt hastalığı gibi. Miyopik makula dejenerasyonu da yine yüksek miyopiye bağlı olarak gelişen bir türdür. Makula dejenerasyonu ve türleri üzerine siz de hala tedavi arayışı içerisindeyseniz bu sorunlarınızdan %100 doğal ve bitkisel yöntemlerimizle siz de kurtulabilirsiniz. Detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz.